Masaları çek. Git ta o ucudan bu tarafa, bu ucudan o ucudan.
Meşale Derneğimiz iki bin dokuz yılından itibaren e, daha önce çevre yolunda iftar yemeklerini vermekteydi. Şu anda ise e, konuk evinde yaşlı, hasta ve hasta yakınlarına bu hizmeti vermektedir. Meşale Derneğimiz veren el ile alan el arasında çok güzel bir şekilde köprü görevi yapmaktadır. Bu konuda e, çeşitli sivil toplum kuruluşları da bu konuda yardım etmektedir. Bu konuda Meşale Derneği bu konuda öncülük yapıyor. Cenab-ı Allah bu sponsor olarak, yardımcı olarak yardımcı olan e, iş adamları kardeşlerimizden de Allah razı olsun. Cenab-ı Allah yapmış olduğu oldukları hayır hasenatı zat-ı dergahında kabul eylesin inşallah. Ee, geçen sene de aynen bu etkinliklere e, ben katılmış idim. Arkadaşların daveti üzerine burada e, sıcak bir yemek veriliyor hasta ve hasta yakınlarına. Burada iftar yemeğinde e, gereği üzere vakit dolunca ezan okuyoruz. Ezan akabinde e, iftar yemeği veriliyor. E, Allah hayırlarını kabul etsin bu kardeşlerimizin. Bismillahirrahmanirrahim.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين.